Herkese merhaba, benim adım Shaya. Size kız kardeşim Holly hakkında bir hikaye anlatmak istiyorum. Gerçek şu ki o sıradan bir kız değil. Ve bunu ilk öğrenen ben oldum. Çok değişik bir şekilde. Neyse, her şeyi anlatacağım. Şimdi hazırlanın ve izlemeye devam edin. Kız kardeşim ve ben erkek oyuncaklarıyla oynamaya bayılırdık. Neredeyse hiç oyuncak bebeklerimiz, kız oyuncaklarımız olmadı ve annem bizi aile etkinlikleri için pembe elbiseler giydirmeye çalıştığında ona karşı gelirdik. Holly ve ben çoğunlukla pantolon giyiyorduk. Bir sürü oyuncak arabamız ve tabancamız vardı. Babam kendini oğlan babası gibi hissediyordu. Bahçede bizim için özel bir ev bile yaptı. Böylece evdekileri rahatsız etmeden orada delirebilirdik. Holly benden 4 yaş küçük. Annemin birkaç günlüğüne bir yerlere gidip sonra eve kucağında bir bebekle geldiği günü hala hatırlıyorum. İlk başta yaklaşmama izin verilmedi. Ama sonra bana nasıl davranmam gerektiğini söylediler ve gösterdiler. İşte o zamandan beri ondan bir adım bile uzaklaşmadım. Evet, kız kardeşime aşık oldum ve o da beni sevdi. Bizden başka kimsenin anlamayacağı özel bir bağımız olduğunu anladım. İlk sözü Arya'ydı. Bana öyle seslendi. İlk adımlarını nasıl atacağını görmek için sabırsızlanıyordum. Kanepeden düştüğü, tökezlediği ve bisikletten düştüğü. Onu yakalayacak vaktimiz olmadığı zamanlar oldu. Ama hiç ağlamadı. Sonra dünyanın en cesur küçük kız kardeşine sahip olduğumu düşündüm. Bir keresinde annem bizi aşı için hastaneye götürdüğünü hatırlıyorum. Grip aşısı yaptırmamız gerekiyordu. Holly'e uzun bir süre aşı acısının sivrisinek ısırması gibi olduğunu anlattık. Ama neyden bahsettiğimizi anlamadı bile. Neyse, sonra hastane odasından korkunç bir ses duyuldu. Doktorlar ellerinden geldiğince beni sakinleştirmeye çalıştılar. <laughs> Evet, bağıran bendim. Küçük kız kardeşimse doktorun orada ne yaptığını ilgiyle izliyordu. Annem kırmızı burnuma bakarak yüksek sesle güldü ve Holly ablasının yanağını okşadı ve kendi dilinde her şeyin yoluna gireceğini söyledi. Ne kadar şirin değil mi? İlk başta ben de öyle düşünmüştüm. Ve sonra olabilecek en kötü şey oldu. O gün sabah korkunç bir diş ağrısıyla uyandım. Annem doktora gitmemi söyledi. Holly ve annemle çocuk dişçisine gittik. Doktor beni muayene etti ve sonra dişin çürüdüğünü ve çekmemiz gerektiğini söyledi. Bu prosedürden çok korkuyordum. Çekilen diş yerine daha güçlü ve sağlıklı bir dişin çıkacağını bana defalarca söyleseler de cesaretimi toplayamadım. Sonra Holly'e baktım. Yanında en sevdiği oyuncağı olan yavru atı getirmişti. Bana verdi, onun yanımda olacağını söyledi. Beni dişçi koltuğuna götürdüler. Ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Dürüst olmak gerekirse prosedür benim için biraz tatsız geçti. Hala küçük bir acı hissediyordum. Koridora çıktığımda annem beni övdü. Doktor bana resimli bir kitap bile verdi ve sonra peçeteye sarılı temiz bir diş uzattı. Yastığımın altına koymamı, diş perisinin gelerek dişi alıp karşılığında bir hediye bırakacağını söyledi. Bunu duyduğuma çok sevindim. Eve vardık ve hemen dişi yastığımın altına koydum. Holly tüm bunları ilgiyle izliyordu. Bana ne tür bir hediye getireceğini sordu. Ben de henüz bilmiyorum dedim. Keşke başka bir midilli getirebilseler dedi Holly hayalperest bir şekilde. Güldüm ve sonra eğer midilli hediye gelirse kesinlikle ona vereceğime söz verdim. Hepimiz bu oyuncakları ne kadar sevdiğini biliyorduk. Biraz sonra akşam yemeği için aşağı indik. Babam uzun süre cesaretimden ötürü beni övdü.
Ve hatta gözyaşlarına boğuldu. Çok büyüdüğümü, çocuklarının dişlerinin bile dökülmeye başladığını söyledi. Bu çok şirindi. Yatağa gittik ve bu sabah yastığın altında bir şey hissettim. Holly hışırtından uyandı. Hediyeye bakmak için yanıma geldi ve açar açmaz neşeyle ciyakladı. <laughs> Babama bahsettiğim uzun zamandır çok beğenik ve almak istediğim bir saat vardı. Mutluluktan o kadar çok çığlık attım ki küçük kız kardeşimin ne kadar üzgün olduğunu fark edemedim. Onu sakinleştirmeye çalıştım ve neden ağladığını sordum. Holly sadece diş perisinin ona madalya getirmemesine üzüldüğünü söyledi. Tatlım, üzülme. Senin de dişin düştüğünde peri sana bir hediye getirecek. Unutma ki her şeyin bir vakti var. O yüzden bekle dedim. Holly gözyaşlarını sildi ve sonra kahvaltıya gittik. O gün annem ve babam alışveriş için markete gitmeleri gerektiğini söylediler. Bu aktivite kardeşim benim için çok sıkıcıydı. Bu yüzden evde kalmaya karar verdik. İzleyebileceğimiz birkaç çizgi film ayarladım ve Holly'yi yanıma çağırdım. Anne ve babamızı uğurlayıp televizyonun karşısına geçtik. Uzun zamandır beklediğim saatim kolumdaydı. Her dakika ona mutlulukla bakıyordum. Sonra Holly kalkıp bir yere gitti. Tuvalete gideceğini söyledi. Sonra ev telefonu çaldı. Arayan arkadaşım Becky'ydi. Arkadaşım birlikte oyun oynamak için sözleştik. O bizim komşumuzdu. Bu yüzden neredeyse tüm çocukluğum boyunca onunla arkadaştık. Hatta aynı okula gidiyorduk. Yaklaşık 30 dakika sohbet ettik ve sonra TV izlemeye geri döndüm. Ve geldiğimde Holly'nin hala orada olmadığını fark ettim. Tuvalete gittim, kapıyı çaldım. Orada olmadığını ve her şeyin yolunda olup olmadığını sordum. İlk başta Holly sessizdi. Su sesi geliyordu ve sonra her şeyin yolunda olduğunu söyleyerek oradan ayrılmamı istedi. Orada ne yapıyorsun diye sordum ama Holly bir şeyler yiyormuş gibi cevap verdi. Kafam karıştı. Orada ne yiyebilirdi ki? Hiçbir şey. Kapıyı çalmaya başladım. İterek açmaya kalktım ama o kilidi açmadı. Annemleri arayacağımı söyleyince Holly pes etti. Kilidi açtığı an onu karşımda gördüm. Elinde küçük bir şey ve babamın aletlerini tutarak fayansların üzerinde çıplak ayakla duruyordu. Holly orada durdu. Ağzından kırmızı sıvılar damlarken sessizce gözlerime baktı. "Aa!" diye bağırdım ve çığlığımdan korktu. Elindeki her şeyi bıraktı ve elleriyle yüzünü kapattı. Ağlamaya başladı. Onu sakinleştirmek için hemen sarıldım. Ona sarılırken yerde dişler gördüm. Dişlerini sökmüştü. Neden yaptığını sorduğumda Holly diş perisinin kendisine gelip oyuncaklar, hediyeler getirmesini istediğini söyledi. O anda artık söyleyecek kelime bulamadım. <laughs> Şoktaydım. Annemlerin o anda gelmesi iyi olmuştu. Onlar da gördükleri manzaradan dolayı neredeyse bayılacaklardı. Annem hemen ambulans çağırdı ve Holly ile birlikte gitti. Babam beni sakinleştirdi ve ona olan her şeyi anlattım. Çok üzgündüm ve sonra her şeyin yoluna gireceğini söylediler. Ama annem ve Holly o gün ve ertesi gün eve gelmediler. Durumun düşündüğümüzden biraz daha ciddi olduğu ortaya çıktı. Asıl problemin Holly'nin dişlerini sökmesi değil, hiçbir şekilde acı hissetmemesiydi. Ancak o zaman çok nadir görülen ve doğuştan gelen bir hastalığı olduğunu öğrendik. Söylemesi zor bir adı var. Ama kısaca Holly acıya duyarlı değilmiş. Bu yüzden oyunlarımız sırasında iğnelerden, dişindeki çürüklerden korkmuyormuş. Bu yüzden düştükten sonra ağladığımda, başımı çarptığımda ya da canım acıdığında bana şaşkınlıkla bakıyormuş. Farkında değiliz ama aslında bu hisler sizin için her şeyin yolunda olduğunu gösteriyor. En kötüsü bu hastalığın yavaş ilerlemesi ve çok kötü olması. Sonuçlarının da çok iyi olmamasıydı. O andan itibaren Holly'nin sürekli doktorların bizim ve benim gözetiminde olmasına karar verdik. Nasıl tedavi edildiğini ya da tedavi edilip edilmediğini henüz bilmiyoruz. Ancak umudumuzu kaybetmiyoruz ve en iyisine inanıyoruz.
Sevgili kız kardeşimin iyileşeceği anı bekliyorum. Biz onun yanındayken onu iyi hissetmesi için her şeyi yapacağız. Bu arada annem ve ben ona bir midilli aldık <laughs> ve bunu çok sevdi. Kardeşim gibi insanları hiç duydunuz mu? Bize bu insanların nasıl yaşadıklarını ve istemeden kendilerine zarar verebilecekleri gerçeğiyle nasıl başa çıktıklarını anlatır mısınız? Bunları dinlemeyi çok isterim. İlginiz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba, benim adım Andy. Kısa bir süre önce kardeşim gizli odamı öğrendi ve bu korkunçtu. Odamı kimsenin bulmasını istemiyordum ama maalesef kardeşim buldu. Bu gizli odanın ne olduğunu ve içinde ne sakladığımı bilmek ister misin? Öyleyse izlemeye devam edin. Size her şeyi anlatacağım. Ailem ve ben uzun zamandan beri küçük bir kasabada yaşıyoruz. Evimiz küçüktü ve sığamıyorduk. Bu yüzden birkaç blok ötedeki yeni eve taşınmaya karar verdik. Yeni ev daha genişti. Yaşlı bir çiftten satın aldık. Hemen kendime geniş giyinme odası olan bir oda seçtim. Annemle babamın acelesi olduğu için ev bakarken beğendikleri ilk mülkü satın aldılar. Eski ev sahiplerinin de yurt dışındaki çocuklarına acilen gitmeleri gerektiğinden aceleri varmış. Kardeşim ve ben annelerin de kendilerine ait odaları vardı. Ev genel olarak güzeldi ama benim odam en güzeliydi. Geniş pervazlı büyük bir pencerem vardı. Babam istediğim ampullerle bana büyük bir ayna da yaptı. Ama özel bir şey daha vardı. Kimsenin bilmediği bir gizli bölme. Onu tesadüfen buldum. Soyunma odasındaydı. Eşyaları dizerken dengemi kaybettim ve duvara doğru düştüm. Ağırlığımla bir şeye bastırdım ve kapının açıldığını gördüm. Önüme küçük bir oda açıldı. İçinde lamba bile vardı. Bu resmen harikaydı. Sonra annem öğle yemeğine çağırmak için geldi. Orayı hemen kapattım ve kafamda bir plan doğdu. Orada ne saklayacağımı çoktan bulmuştum. Genel olarak hayat devam ediyordu. Abim Dixon ve ben aynı okula gidiyorduk. Benden birkaç sınıf büyüktü. Okula birlikte gitmek beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyordu. Ama okuldan eve yalnız ve arkadaşsız dönmeyi tercih ediyordum. Okulda her zaman bir şeyler oluyordu. Ya da bir cam kırılırdı ya da bir şeyler çalınırdı. Bense bunlara sadece gülerdim. Onsuz yapamayacağım bir alışkanlığım vardı. Bu alışkanlığımı kimseye anlatamazdım. Çünkü yanlış anlaşılırdım. Bu yüzden neredeyse her gün bunu bir sır olarak yaptım. Okul müdürüne dolaplarında eşyaları kaybolan çocuklardan bir sürü şikayetler gelmeye başladı. Kaybolan saatler, bilezikler, küpeler, bazen defterler, saç tokaları ve diğer şeyler. Toplantıda yüksek sesle dolaplarınızı kapatmayı unutmayın dedim. Hadi ama Andy, bunlar başkalarının eşyaları. Biri onları izinsiz alıyorsa demek ki okulda bir hırsız var dedi arkadaşım April. Ama ben aynı fikirde değildim. Yine de bu onları haklı yapmaz dedim ve müdürü dinlemeye devam ettik. Talimatları aldıktan sonra dağılmaya başladık.
Sonra abim geldi ve bir şeylerimin kayıp olup olmadığını sordu. Başımı salladım. Dixon daha önce de bazı eşyaların kaybolduğunu ama bu seferkinin çok uzun sürdüğünü, bu yüzden müdürün bir toplantı yapmaya karar verdiğini söyledi. Peki o zaman neden bu konuda daha önce sessiz kaldılar diye sordum. Abim daha çok küçük şeylerin ortadan kaybolduğunu söyledi. Öğrenciler endişelenmek için fazla bir neden görmediler. Ama şimdi belli ki aramızda bir hırsız var. Sırada ne var? Para, araba. Bunu durdurma zamanı geldi dedi abim ve ders için ayrıldı. Her şey normalmiş gibi derslerimize devam ettik. Ders ortalarında sık sık tuvalete gittim. Midemde bir rahatsızlık vardı. Çoğu öğretmen bana güldü. Ama ne yapabilirdim ki? Öylece oturup kendimi tutamazdım ya. Birçok öğrencinin daha tetikte olması dışında her şey aynıydı. Dolapları kilitlemeye başladılar. Çantalarını gözetimsiz bırakmadılar. Bir gün teneffüste April bacağı ağrıyor diye dolabından bazı ders kitapları getirmemi istedi. Yardım etmeyi kabul ettim. Koştum, bana söylediği kodu girdim ve dolabından bir ders kitabı aldım. Gözüme bir şey çarptı. Gerçek olamayacak kadar güzel bir yüzük. Mükemmel bir şekilde temizdi. Tek bir çizik bile yoktu. Ve güzel bir taşı vardı. April'a dolabındaki yüzüğü sordum. Ona erkek arkadaşının verdiğini söyledi. Uzun zaman önceydi. Artık görüşmüyoruz. Bana evlenme teklif etmek istedi ama 15 yaşında ne evlenmesi? Ben hala bir çocuğum dedi. Gülümsedim ve ders başladı. Hemen ertesi gün April yüzüğünü alıp almadığımı sordu. Ne? Neden alayım ki? Onu en son gören kişi olduğumu, çaldım mı demek istiyorsun? April hemen geri adım attı. Oo, hayır hayır, yok öyle bir şey. Sen benim arkadaşımsın. Onu çalmazsın. Belki de dolabı kapatmayı unuttun. Kitaplarını getirmek için sana yardım etmeseymişim daha iyiydi dedim ve o da utandı. Akşam odama girip eşyalarımı temizledim ve gizli bölmeyi açtım. Oraya girdi ve manzaranın tadını çıkardım. Tüm eşyalarım oradaydı. Ama favorim April'ın yüzüğüydü. Onu çok beğendim ve karşı koyamadım. Uzun zamandır kleptomanik olduğumdan şüpheleniyordum. Sadece bunu itiraf etmekten korkuyordum. Çalınan şeyleri saklamanın ne kadar zor olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok. Bu yüzden de gizli bölmeyi bulduğum için çok mutlu olmuştum. Büyük bir şey çalmadım. Bunlar kimsenin ihtiyaç duymadığı şeylerdi. Sadece kendim için aldım. Uzun süre boş dolaplarda duruyorlar. Ama onları çalar çalmaz insanlar hemen paniğe kapılıyor. Eşyam çalındı deyip okulumuzda bir hırsız var diyorlar. Neden bu kadar yaygara? Arkadaşımdan bir şey çalmanın iyi olmadığını biliyorum. Ama kleptomani bir hastalıktır. Bu yüzden bunu çalmamaktan ziyade çalmak için daha çok nedenim var. Kendim böyle düşünerek sakinleştiriyorum. Aynı meditasyon gibi. Mutlu olmak için neler yapmazsın ki, değil mi? Andy, aniden arkadan bir ses geldi. Korkudan sıçradım. Dixon burada ne yapıyorsun diye sordum. Hızlıca gizli odadan kalkıp çıkarak ama artık çok geçti. Vay canına, bu senin gizli odan mı diye sordu içeri girerken. Onu dışarıya atmaya çalıştım ama etrafa bakmak istedi. Sonra, dur bir dakika, bu Bobby'nin gömleği değil mi?
Kahretsin, Bobby onun en iyi arkadaşıydı. Bir gün babası ona hatıra olarak Afrika'dan bir tişört getirtmişti. Bende yoktu ve çok beğenmiştim. Erkek çocukların her şeyi küçümseyerek davrandıklarını, genellikle gardıropları kapatmadıklarını ve ayrıca maddi eşyalara değer vermediklerini biliyordum. Bu yüzden onu kendime aldım. Üzüleceğini ve onu arayacağını düşünmedim. Kardeşime cevap verecek vaktim olmadan bakışları başka şeye çevrildi. Bu Anna'nın saati, Dorothy'nin yüzüğü ve Aurora'nın kemeri. Andy, başkalarının eşyalarını mı çalıyorsun diye dehşet içinde sordu. Kaçacak yerim kalmamıştı. Kendimi haklı çıkaracak bir şeyler düşünemedim. Bu yüzden yere oturdum ve ağladım. Dix'e birkaç yıldır hırsızlık yaptığımı, annem dahil kimsenin bilmediği bir hastalığım olduğunu itiraf ettim. Dix dikkatle dinledi. Sinirleneceğini sandım, beni azarlayacak, bağıracak sandım. Ama o sakince yanıma geldi. Bana sarıldı ve yanıma oturdu. Dix her insanın kusurları olduğunu söyledi. Soru bunu kendimizde kabul etmek isteyip istemediğimizdir dedi. Çaldığımda nasıl hissettiğimi sordu. Kısaca mutluluk sözcüğüyle cevapladım. Ve gerçekten de öyleydi. Kardeşim derin bir nefes aldı ve sonra istersem her şeyi düzeltebileceğimi söyledi. Çok geç dedim ama o yardım edeceğini söyledi. Her şeyden önce ailemize her şeyi anlattık. Dix onlardan önceden bana bağırmamalarını, dinlemelerini istedi ve sonra en zor şey son birkaç yıldır çaldığım her şeyi toplayıp okula götürdük. Tabii polis geldi. Toplantı yapıldı ve her şeyi verdik. En utanç verici şey yüzüğü arkadaşıma vermekti. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Sadece ağladım ama o bana sarıldı ve zaten bildiğini söyledi. Çantanda başkalarının eşyalarını birden çok kez gördüm. Şüphelendim ama bunu bana senin söylemeni istemiştim dedi. O günden beri bana en çok yan bakış atıldı. Bu yüzden başka bir okula transfer oldum. Ancak aynı zamanda bir psikologla tedavi kurslarına katıldım. Annem öyle istedi. Şimdi yoğun bir şekilde kendimi tedavi ediyorum. İçgüdülerim ve arzularımla mücadele ediyorum. Dikkatimi başka bir şeye çevirmem önerildi ve ben de resim yapmayı seçtim. Açıkçası çizme yeteneğim olduğunu bile düşünmüyordum ama oldukça iyi çiziyorum ve en önemlisi bundan zevk alıyorum. Evet, beni kınayıp terk etmedikleri için aileme sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.